Farklı fotoğrafını çeksen çek.
Buradan yani yakın çekin. Öğretmenin altı. Vallahi bir on on beş senedir yapıyor. Tarladan nasıl toplandığını bilmiyor ama burada yapılışı size anlatırım. Heh. İşte burada gördüğünüz gibi parçalama, burada doğraması vardır. İstersen bir doğramasını da şimdi çeker size. Ha, odur görürsünüz. Orada karartmamız var güneş ışığında. Yaptığımız hepsi Urfa isot yani. İlk önce geldim böyle burada parça şöyle çöpleri çekili. Makine de eleni. Ondan sonra elendiğimiz serih bir gün devrisi günü e, tere koyuyor. O naylonun altına da koyduk mu onda da üç dört gün kalıyor bu sıcaklarda. Ondan sonrası artık isoda mail oluyor, artık isot oluyor. Bir sene isot on kağıtta maaşı on beşe kadar yirmiye kadar var. Şimdi bunda on beş kiloda bir kilo çıkar. on beş kiloda bir kilo çıkar. Vallahi iki yüz elliye satıyor, üç yüze satıyor. Vallahi fiyatlar geçen sene de böyleydi, bu sene de böyle yani. Başka bir şeyimiz yok yani.
Vallahi biber zahmeti zor. Ellerimiz yani hava sıcak. Biz yoruluyoruz. Yani yorgunluğu da var. Bilmiyorum. Yevmiye torba başından yapıyoruz. Kaç tane yaparsak. on, yirmi, otuz. Vallahi otuz yıldır diyeyim sana. Çok pahalı, çok pahalı vallahi. Yok. Bu bugün geldi. Dün yoktu hiç. Fazla gelmedi dün. Biber de kesik. Şu an Ağustos ayındayız. Ağustos'ta başladı diyelim. Kasım'a kadar yapacağız.
Abi beni çek.